Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Aftermath'e. Neler yapmışız? 405 yemeğimiz. Suyumuz var yeterince. Enerji de sen almış başına gidiyor. En son neler olmuştu? Adamlar bize saldırmıştı. Kapımızı yıkmışlardı. En son metal sıkıntısı çekiyorduk değil mi? Evet. Metal sıkıntılarımız çok fazla. Bakalım nelerimiz oluyor burada. Burada bunu yapıyorduk. Elemanlar mevzuyu hazır diyor. Hemen mevzuyu hazırsa hızlı bir şekilde gönderelim. Ana medkit al bari. Bu adam Azrail'le selamlaşıyor şu an. Geri çekelim. Bu devam buradan almaya bunları. Komponentler lazım. Çünkü bakın bitmiş bile, gördünüz mü komponentler? Sen taşları çek bakalım. Vay be, 70 tane taşı nasıl bir açsın sen? Nasıl bir sömürücüsün ya? Hemen şöyle bakalım komşularımızla ilişkilerimize. Neler alalım? Metal alabiliyor muyuz? Metal satan yok mu gençler hiç ya? Bu nedir ya bu? Bu sattığı şey. Soya fasulyesi satıyor. Bir tane. Bir tane. Bir tane soya fasulyesi 858. Sen nerelisin? Be thankful for my oath, for I know pain rather well. Yürü git lan serseri. Bu diplomaside nasıl neler oluyor acaba? Dur bakalım, o diplomasiye de bakacağız. Devam. Devam. Şuradaki şu gözüme çok batıyor ya nükleer atık. Burası bitmedi mi? Burayı medium yapalım. Tamam, burayı kurtarıyoruz şu an. Burayı tamir... Burayı hadi gençler artık bir... Bizim metaller nereye geliyor? Aha, radarımız olmuş. Hadi bakalım. Radarımız geçen bölüm olmuştu galiba, değil mi? Evet, sanırım geçen bölüm olmuştu. Burada iki kişi çok fazla ya. Bunu bir tanesini geri çektik. Gel kanka. Bir kişi çok fazla. İki kişi şu an burada. Heh. Bu da oldu mu? Hadi bakalım, o da olduysa şu lightning rod'u yapalım. Ha, bu kadar yerimi alıyor. Sen ne diyorsun ya? Abi manyetik şeyler de etkili diyor. Acaba şöyle bir şey. Ne oluyor be? O <gasps> Ne? Ne? What? Harbiden ben de senin gibi what diyorum. Bir dakika oğlum, ben bir saldırıya daha hazır değilim lan. Tamam, 25 tane bunu veriyorum ya. Eksi 5 happiness, yapacak bir şey yok. Oğlum var ya. Verdim size onları. Hala geliyorsunuz. Ayıp ama. Ama gerçekten ayıp ama. Oğlum gelin lan. Gelin lan. Gelin, nerede 4 kişi? 4 kişi miyiz? Gelin lan, saldırı saldırı. Hadi gel içeri, hadi içeri gelin. İçeri. Gel gel, gelin içeri. İçeri gelin. Nerede? Colonist taken damage nerede? Saldırın abi. Hadi bakalım. Ne oldu? Ha, ne oldu? Adamların buradayken pek de bir şey yapamıyorsunuz galiba.
Abi çok bir savaş çıktı. Ne oldu oğlum? Ha? Adam bu sefer adamlarım arkada değil. Gençler, akıllı olacaksınız. Akıllı olacaksınız. Yavuz abinizi tanıyacaksınız. Bakın tekrar Colonies under attack. Bir dakika, nerede daha adam? Nerede daha saldırı altında hala? Under attack dediği. Bitti oğlum, bitti. Building under attack mı? Ne demek? Bir dakika. Geliyor geliyor. Rıza Baba, ekip çok yakın. Ekip çok yakın. Hemen. Olay yerine çok yakınız. Sen bak bak, ormanın içine girmiş bir de bak. Kaptan mağara adamını görüyor musun sen? Aa bak bu adamlarıma. Bir de buradan saldırıyorlar. Bir de buradan saldırıyorlar. Abi saldırın Seferoğulları. Saldırın. Lan garibana, ormanda çalışan garibana vurmak kolay değil mi? Ormanda çalışan garibana vurmak kolay değil mi? He? Ne oldu? Ne oldu? Ben de hepinize saldırıyorum. Aha birisi daha öldü. Aha birisi daha öldü. Oğlum herkes tek atıyor bu. Lan bunlar klonlanıyor. Klonlanıyor. Allah'ım. Çabuk çabuk çabuk. Öldü. Bunu da öldürün. Eyvah, iki kolonist öldü. Daha ölen var mı? Zafer bizim abi. Zafer bizim ama öldük şu an. Ben bizi meteor şeyleri öldürür falan diye düşünüyordum. Trapper critical damage. Hemen tamir edin Trapper'ı. Bak sinirden konuşamıyorum şu an. Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Çok kötü oldu şu an gerçekten. Eyvahlar olsun. Tamir abi, tamir edin şurayı. Bırakın şu, yok mu şu trade konvoyu, yok mu demir alamıyoruz mu şunlardan ya? Yok mu oğlum, siz nasıl komşusunuz? Çok acil lazım bak, bakın bana bu demir. Çok şu an sıkıntı çekiyorum bunu. Recycler nerede bu scrapper? Hadi çekin kardeşlerim. Move work araya. Bu nereye şey yapalım? Daha yakında yok mu şöyle çekebileceğimiz bir yer? Burası var bir. Abi çok sıkıntı yaşadık gerçekten ya. Burası Construction Resource. Bu da buraya biraz daha bekleyecek ya. İki kişi daha mı öldü lan? Oğlum kaç tane şey oldu? Bir dakika. Mezarlıkta yer kalmadı ha. 30 kişi tamam. Orayı da halledecek. Doktorlar fır fır çalışıyor. 3 doktor çalışıyor yalnız ha. 3 doktor çalışıyor. Bir tanesini geri çekelim. Çok fazla 3 tane doktor. Çok çok bak sinirden bunları unuttuk ha. Tamam taş. 12 tane taş için bir hamle harcamayacağım oraya. Oo, burada da 70 tane taş çıktı. Bu oyunun başında neredeydi bu taşlar? Oyunun başında. Oyunun başında yoktu bu taşlar. Aha demir. <gasps> Demir hemen hemen hemen. Hemen onu çekip geri yollayacağız adamı. Adamı hemen geri. Sen ne yapıyorsun? Bu kafasına göre takılıyor bu ya. Bu ortada kalmış abi bu adam. Ha bu geri geliyordu. Bu ölmüş bu. Hadi gençler. Şu demirleri alalım da geri götürelim bari. Ne yapalım?
Abi Allah'tan bunu söylediniz de bunlar evde duruyor. Çok önemliymiş yani. Ve oyunun başında bunları geri dış dünyaya göndermeyi planlıyordum, biliyor musunuz? Abi saldırılar çok arka arkaya gelmeye başladı ama böyle olmaz ki kanka. Ben bir de bunları plastiği verdim. Lifleri verdim. Bana niye bunlar atar yaptı? Onda çok... Ne oluyor lan? Oğlum kapıyı yıkı. Bismillahirrahmanirrahim. Kapı tamir edin şunu gençler. Gözünüzü seveyim. İçinde bir sürü bak şeyimiz var. Yok oluruz. 72 odun diyor. 128 tane böcek. <laughs> Her şeyimiz yıkılıyor. Yemin ederim imparatorluğun çöküşü gibi oluyor şu an. Arthur. Hadi gençler sauna tamam. Saunada kimsenin olmasına gerek yok. Şu demiri biraz daha hızlandıralım çocuklar hadi. Lütfen. Bakın burayı zaten lova çektik. Biraz daha hızlandıralım. Hadi hep bir elden kardeşlerim. Bir tane daha şey kurmak istemiyorum. Bakalım buraya ara ara bakacağım. Yok, burada demir satan yok ki. Biz ne kuruyorduk en son? Neler yapmışız? Bak, bak her şeyi unutturdular bana ya. En son ne kurmuştuk? Lightning Rod kuruyorduk en son. Kütüphane kur. Kur biraz, şunlar bir kültürlensin. Kültür fakirleri. Her şey yapıyorlar. Ben Lightning Rod'u kurdum mu? Tam kurarken saldırı geldi değil mi? Ulan ağız tadıyla bir şey kurmuyorsunuz ha. Peki acaba ben bunu enerji veren şeylerin yanına mı kursam? Ya da direkt olarak buraya düşen şeyim şey yapıyor. Ha, şöyle kuralım ya, şöyle direkt. Şöyle buraya bir tane kuralım. Tamam, şöyle bir yapıların yanına bir de şuraya atalım bir tane. Lightning Rod. Ama bir dakika. Oo, çüş. Çok fazla şey istiyorsun. Low. Low gençler, low. Sakin olun, low. Ben kuramıyorum zaten şu an bunu çünkü şey yetmiyor. Bileşen yok, bir de şey yok. Bileşen de mi alamıyoruz biz bu adamlardan? Abi bizim komşulardan hiç fayda yok ya. Hepsi böcek. Hepsi tarımcı ya. Bütün komşularımız tarım işiyle uğraşıyor. Paramızı da alamıyoruz ya. Varlık içinde yokluk çekiyoruz şu an. Şu bir tane daha kurs. Bak şimdiye kadar düşünüyorum kursam mı kurmasam mı diye düşünüyorum. Yani kursaydım mevzu bitecek gibi oluyormuş demek ki. Hadi bakalım. Spesyalist sen hemen bunu al. Geri gel oğlum, bunlardan hayır yok, ben söyleyeyim size. Oh oh çek bunu oğlum, bu kaç tane oldu bunda? 140 tane taş, 14 tane, 70 tane böcek. Nerene soktun o kadar eşyayı? Bir de yayan gönderdik sana ha. Sen geri geliyordun koçum. Bir de yayan gönderdik adamı. Sırtına hammali şeyini vurdu, çuvalını. 32 tabii ki. Al abi al. Al geri gel sen ona.
Sen hemen bir geri çekelim. Artık gözüm böcek möcek görmek istemiyor ya gerçekten. Böcek falan görmek istemiyorum. Kütüphaneyi de kuralım da. Bunlar abi artık okusunlar. İlim irfan sahibi olsunlar. Bir şükretmeyi öğrensinler ya. Gerçekten şükretmeyi öğrensinler yani. Demir üretimi Production 8. Hadi bakalım gençler. Hemen metale koyun. Hızlı bir şekilde oradan oraya aktarımı devam ettirin. Oh. Şu var ya, eğer bunları dışarı yollasaydım çok sıkıntı yaşayacaktık biliyor musunuz? Gerçekten büyük sıkıntı yaşayacaktık. Stockpile. Ne burada? Bakalım ne çekebiliyoruz? Daş çekiyoruz. Daş çekelim ya. Daş lazım oluyor bize. Şöyle yapalım. Tamam, radarı da kurduk buraya. 30 enerji de iyi yiyor yalnız ha. İyi yiyor 30 enerji, az değil yani. Bu niye dönmüyor bu? Bu küstü mü bu? Genç sen niye dönmüyorsun? Abi bak arkadaşların fır fır dönüyor. Hadi bakalım. Aha. Savana bak. Oğlum şöyle hızlı koşmayın diyorum. Ağır taşırken şöyle koş, hızlı koşmayın. Ağır taşıyorsun zaten. Hamallığı yapıyorsun. Bak kırdım. Bel fıtığı oldu adam. Bunların menülerini değiştirelim mi? Yemek nasıl? Patates. Of, 138 tane patatesimiz var abi. Meal mixed. O zaman burada meat meal değil de daha fruit böyle. Direkt 3 tane bundan yapalım. Tamam. Şeyleri bitirelim. Onlar çürüyor bak sonra patates matates. Abi harika ya. Gerçekten mükemmeliz. Biz aslında bunlara yemek satıp da parayı kırabiliriz ama para şu an işime yaramıyor çünkü. 22. Çok para istiyorsun ama sen de ya. Gerçekten çok para istiyorsun yani. Neyse. Hareketlilik olsun. Ticaret olsun. Gel. Biraz daha şey olsun. Biraz daha böyle bir ekonomi canlansın yani. Yoksa almazdım senden onu da. Hadi bakalım. Bunlar patates ekmesin. Bu sefer de ne eksin biliyor musun bunlar? Bunlar bu sefer de havuç ekin lan. Hem daha hızlı şey oluyor.
Hı?
Bu sit alanlarımıza devam ediyorduk. Bu eleman ne kadar uzaklıkta? Bizim koloniye. Bizim koloni nerede lan? Bakayım. Kaç gün sürer buraya gelmesi bunun? Bunu geri çeksek mi acaba ya? Geri çekene kadar yapar mı acaba? Şimdi geri çekeriz, metal ihtiyacımız. Neyse bir tur şurayı daha araştıralım da öyle çekeyim. Şurayı da şöyle araştırıp öyle çekelim. Sen direkt geri geliyorsun. Sen araştırmaya devam. Sen koçum. Sen de araştır bakalım. Of, orada da taş. Tamam, taş biyomunu bulduk demek ki. Taşları çekeceğiz tabii ki oradan.
Taşları oyun başında bulsaydık çok iyi olurdu abi. Oyunun başında bize böyle oyun ortası lazım olan şeyler oldu. Burası bitmedi mi hala? 4 tane demir koyamadılar buraya, değil mi? Çünkü priority önceliği düşük atamışız buraya. Ne? Colonist Freddy has turned hostile mı? O ne demek oldu? Bir dakika. Bir saniye, isyan çıktı. Aman Allah'ım. Yeni görüyorum şu an böyle bir şey. Niye bizim kolonist şey oldu? Adam fazla av yapa yapa gördün mü? Yaban oldu adam. Abi isyan çıktı. Adam... Niye sen böyle bir şey yaptın ki? Sebebi neydi yani? Adam abi isyancı çıkardı, gördün mü? İsyan başladı artık. Adamlar... Bir dakika, içerisi dolu mu? Oo, memorial. Abi acilen kurmam lazım bu kütüphaneyi. Baksana içerisi full dolu. Full biraz şey olmaya başladı. Bu yine bir şey falan yapsa bunlar aslında. Bir ziyafet falan. Çok kötü oldu baksana, şey olmuş mutlulukları. Ölü eksi 65. Anlaşmazlıktan eksi 50. Yorgunluk eksi 18. Şükür eksi 0 ama. Artı 100 şükür yok. Şükür yok. Gençler. Akıllısınız zannediyordum ben de sizi gerçekten ya. Gerçekten akıllısınız zannediyordum ama. Görüyorum ki gerçekten acilen ihtiyacımız var bu kütüphaneye. Hemen onu kursunlar. Hemen onu kurduktan sonra bunlar hep böcekçi abi, baksana hepsi böcekçi bunların. Hospitalya. Buraya gerçi şey yapamıyoruz. Bir tane kişi çalışıyor değil mi şeyde şu an? Trade post'ta. Hemen hemen. Ondan sonra ne yapabiliriz? Elegant. Bak bunları falan ufak ufak. Tamam bakın isyan çıkarmayın. Size daha şeyler kuracağız. Tiyatro salonları kuracağız. Sinemalar yapacağız. Açık hava. Direkt arabanızda sinemaya gideceksiniz. Antik tiyatro şeyleri kuracağız daha. Olaylar olacak daha. Gençler. Modern tiyatro kuracağız gerçi de. Bakalım. Bu çok sıkıntı oldu ya. Şu radyasyonlar falan da. Baksanıza biri şey yapıyor, biri çıkıyor, biri giriyor. Neyi bulduk burada? Aha, terk edilmiş araç bulduk. Nasıl bir araçmış bu ya? Offroad. Oo. Jeep bulduk direkt herhalde. Burayı da al bakalım genç. Parayı da lootladık. Şimdi ben bunu bunun içine sokarım. Bu geri gelmezse, yolda kalırsa. Yok abi sokmuyorum. Öyle bir risk alamam. Dünyanın şeyini taşıyor çünkü o içinde şu an.
Hemen araştırmaya devam edelim. Aslında bunlar da güzel bir bakım arkadaşlar. Çünkü neden diyeceksiniz? Uzun adım atıyor ya. 7 adım az değil yani. Genç sen gir içeri. Oo, metal burada da var. Bir dakika, bu yakın ama değil mi? Bu yakın değil mi bu? Tamam, bunu geri çekeceğim ya. Şuraya alıp geri çekiyorum bunu. Patlama sakın. Adamsın sen. Hepsini aldın mı? Vay hayvanat. Hepsini aldı. Onu da geri çekiyoruz abi. Eyvah eyvah, isyan başladı abi. Adamlar dönüşmeye başladı baksana. Şu kadar güzel koloni var. Şu kadar böyle her şey, kaynaklarımız mükemmel. Tamam, kapımız biraz güçlü değil şu an ama o da olacak. Ben buraya bir 3 kişi atayım abi. Ben 3 kişi atacağım buraya. Ben 3 kişiden aşağı durmayacak kapıda. Alayına ondan sonra gider. Alayına koyacağız posta, hiç merak etmeyin. Burası işlemeye devam ediyor değil mi? Hadi bakalım. Haydi bakalım. İşleyin abi. Çalışın. Çalışın gençler. Gelecek nesillerimiz için. Hadi bizden geçti. Çoluğumuz çocuğumuz bakın. Onlara güzel bir dünya bırakmamız gerekiyor. O yüzden var gücünüzle yok gücünüzle çalışın. Siz de artık dünyaya geldiniz. Yani böyle şeyler sizin başınıza gelecekmiş gençler. Yapacak bir şey yok. Ne olursa olsun hayat devam ediyor. Hadi bakalım. Allah'tan şu hastanemiz iyi ha. Enerjimiz akşam bile 30 çünkü neden? Şu küsük devam etmiyor ya sadece. Şu beni tilt etti. Hafiften. Enerji kaynağımız da olsun. 10.000'e çıktı. Güzel. Güzel. Artık daha enerjiden yana da sıkıntımız yok. Gelin siz de eksiksiniz. Siz de gelin anam. Biriniz de yaralı. Gel sen de gel. 7 tane demirle geldi yalnız ha. Hadi bakalım. Siz de gel. Kolonist Camilla da turned hostile alıyor. Camilla sana ne oluyor? Abi isyan iyice vallahi ayaklanmaları durduramıyoruz artık. Evsiz var mı? Evsiz yok. Ölenlerimiz var çünkü. Evsiz yok. Evsiz ölenlerimiz yok. Sen mezarcı, sen gel. Sen zaten ne yapıyorsun burada bilmiyoruz. İşten kaytarmak için ne yapıyorsun? Dua mua mı ediyorsun ölenlere? Çözemedim sen de. Sen de gel genç. Bu devam. Sen de devam. 16 bak 16 16 16 bıraktık ama gerçi taşı var ya artık abartma, o kadar da abartmaya gerek yok. 10 tanesini de çekmeyelim bari. Çekmeyelim. Hadi gençler. Ah, kapıyı hemen tamir etmeye devam ediyoruz. 18 tane daha demirimiz eksik. Onları da yaptıktan sonra olayı bitireceğiz. Bu zaten low dedik değil mi buna?
Şu aradaki mesafe de uzun bakın. Ta oraya kadar gidiyor falan geliyor ya. 3 gün sürüyor. Bu traderlar da zaten bu adamlar hiçbir işimize yaramıyor. Araştırmalar bitti mi? Evet tamam. Library de bitmiş. Burayı da kuralım. Hadi burayı araştıralım. Burayı gerçi yapmıyoruz ama bir araştıralım ya. Evet. Şimdi buna da demir istemezsin herhalde. Library. Kütüphane nereye kuralım? Şöyle göreceğimiz yerde olsun kütüphane ya. Böyle bir yüksek bir yapı bina görelim. Of, 10 tane istiyor buna da. Aa, ne yapacağız buna? Tamam, medium'da kalsın bu. Hepsi var ama değil mi? Funbox bak buna yarıyormuş. Tamam. 30 tane. Tamam. Abi şu demir olayını biraz daha hızlandırırsak harika olacak. Gençler şunu hala yapamadık bak. Hala yapamadık. Ulan yapın şu atı, içime dert oldu. Şunu hike yapalım. Adam geri çekiyoruz değil mi o adamı? Şu mu metal olan? Bakayım bunun gelmesi 5 gün zaten bunun geri gelmesi. Bir tane daha hurda şeyi yapsak mı acaba? Endüstriye falan atılsak aslında o şuradan direkt endüstri şeyine geçsek buradan metal extractor falan şuradan direkt iş makineleri hızlı hızlı yapacağız da. Onu da yapacağız, merak etmeyin, onu da yapacağız. Onlar da sırası var arkadaşlar. 10 bölüm dedik, bir 30 bölüme gideceğiz herhalde. Garajı da kullanamadık, ona da daha sıra gelmedi. Şu an garajdan önce şu kapıyı. En önemli önceliğimiz şu an bu. 3 kişi duruyor, helal olsun. 3 kişi sokmuşuz buraya. Adamsınız. Tamir etmeye devam. Bir yandan da şuraya bakıyorum da. Günler geçiyor ya, şu metal bulursam hemen alacağım. Elegant dekorasyon completed. Neler yapabiliyoruz bakalım. Elegant dekorasyonlarda. Bu ne? Hadi bunu falan yapalım bari. Lantern. Şunu yapalım. Bu ne kadar küçük yalnız ya. Bu ne böyle? Şöyle tall brush. Baksana ağaç maç falan da yapabiliyormuşuz ha. Bunu kesmesinler bari. Dedem sen gel geri. Sen geri geliyorsun da sen kaç günde geleceksin bilmiyorum ya. Şu çocuğu keşke çekseydik. Neyse artık. Kararları aldık. Sonucuna katlanacağız. Demir çekemiyor bu adamlar. Böyle rastgele atmaya devam edelim. Biraz güzelleşsin ya.
Biraz güzelleşsin abi. Sürekli birisi de hasta ha. Hiç hastamız hiç eksilmiyor. 3 construction finish, tamam. Burada var ya, meşale gibi şey gibi yanıyor burası. Şenlik ateşi gibi ya. Forest'taki şenlik ateşi gibi oldu burası. Tekrar bir saldırı daha. Öyle bir kansızlar ki şimdi tekrar gelir bunlar ha buraya. Söyleyeyim ben size. Sonra sil baştan. Ama bu sefer kızlara güveniyorum. Üçünü koydum. Bunlar. Şu Zeyna'yı sokabilsek aslında şuraya. Şu Zeyna girse buraya tek başına halledecek de her şeyi. Neyse. Nerede bu Scrapper? Devam ediyorsunuz değil mi? Çocuklar. Güveniyorum size ya. Gerçekten bunlardan da hayır yok. Sürekli bakıyorum bunlar. Değişmiş ama yine. Yine abi lahana satıyor bana. Kelbaş satıyor, şey satıyor ya. 5 kavanoz bal satıyor 100 liraya. Hiç yani böyle adam akıllı bir şey satmıyorlar. Tailbrush devam edelim abi. Bu nedir bu dikti abi? Bunları yapmışsınız. Bunlar belli de olmuyor ki kankam. Bu da metal istiyormuş bu arada. Tabii ne isteyecek ki? Metal isteyecek. Allah'tan pandemi mandemi bir şey gelmiyor ha. Radarda dönüyor. 10.000 enerjimiz var. Tamam abi, hiçbir yana sıkıntı yok. Library. Burayı da kurun ha. Burayı da hemen yapın gençler. Burayı hatta hike mi yapsak acaba? Ya da yapmayalım ya. Hemen şeyden sonra yapacağım burayı. Burayı bitsin hemen. Kütüphanemizde yapıyoruz. Burası dolu değil mi sürekli? Building open. Tamam, biraz daha en azından şey değiller. Sadece şöyle bir poorly nourished etkisi var. Adamlar sürekli, adamlara menüde ne çıkarsam çıkarayım. Abi oyunun bana yani yaptığı şeyler bunlar. Hani ben de isterim size. İlla etle mi besleyeyim yani? Onu mu istiyorsunuz? Ben anlayamadım sizi gençler. Yani yapayım da oyun menüde bundan çıkaracaksın diyor. Ben de isterim size bir mantı, bir böyle İskender kebap bir şeyler. Adamlar bildiği yemek bunlar. Yakacak odun ihtiyacımız var mı? Yok. Ama alalım yine de. 50 tane al bakalım. Hatta biraz var gibi sanki. Azalmış değil mi? Firewood. Sanki bir tık öyle geldi gibi. Return to colony. Bir lazım gibi bir yakacak odun.
Topla. Ha, bir kişi çalışıyor ondan değil mi? Evet. Firewood 2 buna gidiyor. Heh. Hadi lütfen demir getirmiş ol ya. Lütfen. Yok abi, demir getirmemiş adam. Et istiyor 10 tane şey karşısında. Kıyafet karşısında. Ya da hadi bakalım. Elin boş gitmesin senin de. Yalnız çok karizmatik bir minibüsü var ya. Çok psikopat oğlum, sana saldırırlar ha böyle. Söyleyeyim sana. Saldırırlar. 3 tane daha tamir etmeye devam. Tamir etmeye devam. Aa, bitti mi burası? Hemen şuradaki şeyi çekin bakayım bir gençler. Şuradaki nükleer atık çok bize tehlike arz ediyor. Burada da 2 kişi var değil mi? Burada aslında bir kişi çekebiliriz ya buradan. Değil mi? Bir kişi çekelim yani. Gerek yok. Abi bizim meal'ları sürekli yiyor bunlar galiba değil mi? Vallahi yiyorlar ha. Yemek olur olmaz yemekler yeniyor. Hadi bakalım deposit deplete, tamam bitsin deposit. Şu an depozite ihtiyacımız yok. Tam burası oluyor. Buraya bir kişi daha atasak mı acaba ya? İki kişi atamışız zaten. Radyasyon çeksinler de şu saçma sapan şeylerden kurtulalım artık. Bıktık artık. Yeter ya. Bıktık ya. <laughs> Tamir oh tamam. Bir ateşi alınmış en azından buranın. Güzel abi, hemen hızlı bir şekilde gençler lütfen. %50 HP'si var, yetmez ha, kaldırmaz biz. Bir saldırıyı kaldırmaz. 3 kolonist daha yetişkin olmuş. Harika. Harika. O zaman hemen siz büyür büyümez sizi şöyle bir radyasyonla tanıştıralım. Yakından. Lightning Rod burayı da kuruyor. Ha, bir yandan da bunları kuruyor ya. O yüzden değil mi? Low demişiz. Buraya ne demişiz? Burada low mu? Evet, orası low. Tamam. Trade konvoyu gelmiş. Harika. Aa, silah. Bir dakika. Gunsmith kurmuş muyduk biz? Silah satıyor lan bunlar. Bir dakika, biz gunsmith yapıyorduk. Öyle bir şey hatırlıyorum ben. Nereye kurmuştuk onu? Artık nereye nereye kurduğumu unuttum yani gerçekten şu an. Bakalım şöyle bir. Ha, buradaymış gunsmith. Burası. Burayı... Aa, Collins Lukat niye öldün? Starwood... Ne? Açlıktan öldün. Bu kadar yiyeceğin arasında açlıktan mı öldün Lucas? Kardeşim sana diyecek hiçbir şey bulamıyorum artık yani sen. Zaten ölmen biraz daha hayırlı olmuş bence. Yani öyle düşünüyorum.
Hani Lukas'cığım. Şurada 2 tane aşevi, 4 tane aşçı var. Adamlar yani patates desen var, böcek desen var, et desen var, efendime söyleyeyim konserve desen var, balık desen var, et desen var. Daha ne yapalım yani? Daha ne istiyorsun? Bütün yemekler, bütün yiyecekler var kardeşim. Hala nasıl açlıktan ölebiliyorsun be kankam? Pes yani, gerçekten pes. <laughs> Neyse tamam. Kütüphanemize devam edelim. Bakalım. Enerjiyi çok iyi toparladık yalnız ya. Seni patlatacağım ya. Sana çok tilt oldum kanka. Sen dönmüyorsun ya. Sana tilt oldum. Seni patlatıyorum o yüzden. Specialist hazır. Buradan demirleri çekmeye devam. Öyle bir demire boğacağım ki. Öyle bir demire boğacağım ki. Hadi bakalım sen ne buluyorsun buradan? Bunları çekeriz. Bunları da çekeceğiz. Ne kadar uzak ki bu şu an? Bizim dede ne kadar uzak? Yine uzaklar ya. Yine de uzaklar. 52. gündeyiz arkadaşlar. Devam edeceğiz. 404 yiyeceğimiz, 8 suyumuz. Yani suretimiz bayağı iyi. 8. 52 de enerji üretimimiz. Her şeyimiz çok iyi. Biraz ara vermiştik. Bayağı ara vermiştik. Çünkü metale ihtiyacımız yoktu. Şu an onun sıkıntısını çekiyoruz. Onun haricinde pek bir problem yok gibi gözüküyor. Gayet güzel. Her şey iyi şu an. Devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Umarım izlerken keyifli vakit geçirmişsinizdir. Başka Aftermath videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.